Acılı efsane şampiyonlardan.
Evet. Hı hı.
Şöyle bu bizim şampiyonumuz. En özel.
Evet, çok güzel. Ne yaparsan yap, aşk ile yap var ya. İşte orası burası. Kıymetli dostlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden İzmir. Size İzmir'de şahane bir video hazırlayacağım. İzmir'de ne yenir? Çok geniş bir listem var. Yapabildiğimi yapacağım, yapamazsam ikinci bir video daha yaparız. Şimdiden söylüyorum, eğer varsa önerilerinizi aşağı yazmayı unutmayın. İkinci videoda bunu eklemiş oluruz. Ve beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bastınız mı? Şimdi o lezzetli video başlıyor. İzmir'de ara sokaklardan şöyle ilerlerken karşınıza bir şey çıkacak. Ben Alsancak bölgesindeyim. Zeynel Ergin Gevrek Fırını. Bir kahvaltıya başlama çeşidi İzmir'de. İsterseniz boyozla, isterseniz gevrekle, yani simitle güne başlayabilirsiniz. Biliyorsunuz İzmirliler simide gevrek, çekirdeğe çiğdem diyorlar. Acaba kahve için bir şeyler buldular mı? Emin değilim ona. Kahveye ne diyorlar? Bir tane. Burada evet. Burada sistem şöyle. Burada bir fırınları var. Şurada tarihi fırınları var. Orada gevrek ve kumru çıkıyor. Burada diğer ürünler var. İçinden yumurta alabiliyorsun, reçel alabiliyorsun, çay alabiliyorsun. Boyozlar alabiliyorsun. Ben boyoz da aldım. Böyle büyük de bir çay aldım. Bu şekilde oturuyorsun. 120 civarı bir rakam tutuyor bu şekilde. Yani iki boyoz, bir kumru ve çay 120 lira. Buradaki benim favorim net olarak kumru. Bu arada labneli boyoz da fenaymış. Oldukça iyi. Boyoz da deneyebilirsiniz burada. İzmir'de bir klasiktir Zeynel Ergin Gevrek Fırını. İşte böyle geliyorsun. Kahvaltı ne diyorsun? Hafta sonları bayağı böyle kalabalık sıra bekliyorsun. Masanın biri kalksa da ben otursam diye. Gevrek yani simit, kumru ve boyozlar var. Labneli boyozu bayıldım. Tabii labne tadı gelince her şeye bayılıyoruz. İçerisine biraz daha böyle şey koysak, bir baharat var. Onu koysak var ya efsane olur. Böyle bir şey geliştirilebilir. Ama genel olarak çok lezzetliydi. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin civarından dönüyorsunuz. Ve oldukça lezzetli bir şeye dönüşüyor. Devam ediyoruz. Şimdi sizi Michelin yorumlu bir restorana götürüyorum. Biliyorsunuz Michelin dünyada iyi restoranları puanlayan bir kuruluş. Fransız menşeili. Türkiye'ye yeni girdi. Önce İstanbul, ardından İzmir ve Bodrum'da restoranları puanlamaya başladı. Bazılarını puanlıyor. <laughs> Beste de orada. Bazılarını puanlıyor, bazılarına yorum veriyor. Yorum verdiği restoranların birine gidiyoruz şu an. Adil Müftüoğlu. Şimdi birazdan size tezgahı da göstereceğim. Şöyle enginar söyledik, etli, keşkek söyledik ve şöyle bir etli yemek söyledik, acılı. Bakalım nasılmış. Michelin yorumu buraya nasıl vermiş hep beraber izleyelim. Hep beraber izleyelim, konuşamadım da. Şimdi burası Michelin yorumlu bir restoran. Geldik. Hemen acılısı var. Biber peşime takıl. Seni de yiyeceğim, merak etme.
Şöyle acıldan aldık. Keşkekten de aldım. En son enginardan alacağım. Enginarı etle çok yakıştırıyorum. Evde yapmıştım bir ara. Et, enginar, pilav. Acayip bir şeye dönüşüyor. Hafif de bir şey ekşilik katıyor arkadan. Çok lezzetli hale gelmiş. Bu yemeklerin yorumu rafine. Çok lezzetli yemekler. Ama şunu merak ediyorum. Mesela Michelin bu yorumu buraya verirken, diğer restoranlara vermezken hepsini dolaştı mı? Bu da benim için bir merak konusu. Çünkü buna benzer İzmir'de mekanlar var. Şimdi burayı bitirelim. Sonraki mekanda görüşürüz. Ve mekandan ayrıldık. Toplam hesap masadaki gördükleriniz 630 lira. Yani açıkçası malzeme kalitesi iyi. Ürünler lezzetli ama böyle hani Michelin yorumlara ne diye yapıyor, nasıl dikkat ediyor açıkçası hiç orada bir fark gözetemedim. Birçok böyle restoranları geziyoruz İzmir'de. Hepsini gezip buna böyle karar verdi mi? Yoksa tavsiye üzerine buraya geldi, bunu beğendi mi? O yorumu yapamıyorum. Muhtemelen ikincidir. Yani tavsiye üzerine buraya geldi ve beğenildi, yazıldı. Bir sonraki durağımız Zaim Usta. Burada da muazzam yemekler yemiştik. Bir daha geldik. Bakalım bugün neler varmış. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler. Ayhan Bey hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun sizler.
Çok teşekkürler. Geç kaldım ama.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, saat 2'ye çeyrek var. Tezgahın hepsi bu.
Ya bir sürü yemek çok güzel burada. Zaten ben ama acılıya geldim.
Maşallah. Evet, acılı efsane şampiyonlardan.
Evet. Hı hı.
Şöyle bu bizim şampiyonumuz. En özellerden, en değerlerinden.
Evet, çok güzel. Neler var içerisinde?
Bunda ne var? Dana eti var, salça var, biber var, domates var.
Hı hı.
Acı diyoruz, hayat tadında diyoruz.
Burada kaça kadar açık burası?
Biz 17'ye kadar açığız ama genelde 3 ile 4 arası bitiriyoruz.
Bitiyor her şey.
Bitmese bile en fazla bir ya da iki çeşit yemeğimiz kalıyor.
Anladım. Buraya doğru saat 11, 12.
11 ile 12 arası en uygun saat. Neden en uygun? Hem sakin hem tezgah dopdolu.
Oh ne güzel.
12'den sonra da yemek var ama gitgide azalan bir servisimiz var.
Teşekkürler. Biz bugün yine yahniden devam edelim. Benim buradaki...
Bir tane acılı güveçten, en özelden.
Hı hı. Evet.
Bu arada bu bizim normal her zamanki standart porsiyonumuzdur.
Elinize sağlık.
Afiyetle.
Çok teşekkürler.
Yanına pilav cacık bir şey ister misin?
Pilav da isterim.
Hay hay. Bir güzel pilavım var ustam Furkan, müsaade et bana.
Şöyle bakır kazanda yapılmış bugün. Her zaman böyle.
Bu bizim efsane pilavımız. Tane tane.
Eyvallah. Hı hı.
Biraz nohut bırakayım mı, ister miyiz? Hay hay.
Olur, çok keyifli olur.
Şöyle beyaz sostan.
Evet. Nohutumuz da böyle. Teşekkür ederiz.
Jumbo.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Afiyetler diliyorum. Ayhan Bey.
Ne kadar tok olursanız olun buraya geldiğinizde, Zaim'e geldiğinizde gerçekten bunu lezzetli bir şekilde yiyorsunuz. Aldım pilava. Üstüne acımı da koydum. Yakıyor ama acı sevenler bilirler ki o yakmışlık, o acı bize keyif veriyor. Et bir kere tel tel dağılıyor. Ardından acı geliyor ama o acı muazzam bir keyif veriyor. Ve buradaki bu güzelliği, bu acılı cinsinden dolayı muhtemelen etin tadını da alıyorsunuz. Yani böyle acı tad alma reseptörlerini kapatıp tamamen önüne geçmiş olmuyor. Bu anlamda da başarılı. Böyle bol domatesin olduğu, biberin olduğu, etin olduğu çok lezzetli bir yemek. Yani ekmek yemiyor olsanız bile burada ekmek banmadan olmuyor yani. Suyu bile acı. Ve oldukça lezzetli. Biz iki kişiyiz. Tek porsiyon söyledik. Fiyatını da birazdan bakarım. Hesap ederken bir yazarım. Şimdi burayı bitiriyoruz. Bir sonraki mekana doğru devam ediyoruz. Ve geldik nereye? Buca'ya. Buca'da İsmail abinin tostunu yemeden bir İzmir turu düşünülemez. Hadi tost yiyelim. Bugün İsmail abi yok ama genç arkadaşımız var.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İsmail abi bugün dinlendirmişsiniz herhalde.
Evet, bugün dinleniyor.
Biz her İzmir'e geldiğimizde bizim için ritüeldir buraya gelmek, İsmail abiyle biraz sohbet etmek.
Bize emanet. Hoş geldiniz.
Daha önce burada çeşitli videolar çekmiştim bununla ilgili. Merak edenler için linkini açıklama kısmına bırakacağım. Tostumuzu yerken de göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Geldi tostumuz. Bugüne kadar yiyip rahatsız olmadığım, midemin rahatsız olmadığı ender tostlardandır burası. Ben size çok tostu da anlatmadım. Yani böyle bağımsız bağımsız çektim. Biraz izlenme odaklı açıkçası. Çünkü çok seviyorsunuz tost videolarını. Ama böyle iyi tost mesela Düz Dağ tost. Çok başarılı burası. Kahraman abinin tostu Ordu'daki. Çok başarılı tostlardan. Burası da öyle. Neden? Birincisi Yaptırdığı bütün ürünleri kendi denetliyor. Yani o sucuğu da peyniri de. Bu da maalesef gıda sahtekarlığı ülkemizde çok fazla. Biraz önüne geçmiş oluyor. Ekmeği de öyle ve tek ürün yapıyor. Bunun üzerine uzmanlaşmış. Yürüyüp götürüyor tekkesini bizim İsmail abimiz.
İçini görebilir miyiz?
Hı hı. Şunu görebilirsiniz efendim. Şöyle.
Çok güzel görünüyor.
Şöyle bir ısırık daha alacağım. Şimdi bu tostun hakkını bu gazozla verelim. Ardından İzmir turumuz devam edecek. Bir sonraki durağımız Bornova'dayız. Bornova'da Hisarönü söğüşçüsü. Yani gelmişken söğüş yemeden olmaz.
Hoş geldin Ayhan abi.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abim, sen iyisin.
Teşekkürler. Gel görsene nasıl hazırlandığını.
Ablamız da yer mi? İki tane mi yer?
Yo, bir tane hazırlayalım. O daha alışkın değil bu işlere.
Ablamız bir ısırığı zor alıyor.
<laughs> Şimdi normalde kuzu yemiyordu. Kuzuyu alıştırdım.
Ha, iyi, yavaş yavaş.
Ondan sonra paça içmiyordu. Paçayı alıştırdım. Şimdi söğüşle ciğer kaldı.
İzmir'e gelmişken
Onları da alıştıracağım. Burada Rami Usta'nın burada göreceğiniz ilk şey her şeyin tertemiz olduğu. Maydanoz demetlerinin, diğer ürünlerin hepsinin biraz temizlik takıntısı var.
abi sorma.
<laughs>
Ama en önemlisi o abi.
Evet, kesinlikle o. Bu olaylarda da o. Bir sokak lezzeti ama burası gerçekten çok tertemiz. Yani çok iyi diyen restoranın bile temiz bir dükkan.
Ayhan abim tam tekmil yapıyorum.
Lütfen. Şimdi buradaki kuzular Göbel'den geliyor diye biliyorum, değil mi?
Aynen abi, Balıkesir Göbel abi.
Balıkesir Göbel. Çok iyi. Şöyle maydanozları görüyorsunuz.
Abim afiyet olsun.
Şöyle.
Sağ olun. Maydanozlarımız sirkeli tek tek ayıklanmış abi.
Sirkeyle tek tek ayıklanıyor. Yani bir tane sarı sarı şey bulamazsınız. Sarı tane. Şöyle göstereyim. Şu daha da yakına geleyim hatta. Şöyle oluyor. Evet.
Evet abi, soğanımız.
Soğanımız doğranıyor. Mor soğan. Mor soğan daha lezzetli ya.
Aynen abi. Mor soğan bu işe çok yakışıyor söğüşe.
Biraz daha farklı oluyor. Kesinlikle. Bol soğanlı. Tam tekmil dediğimizde hani normalde ne var tam tekmille şey arasında?
Abi tam tekmilde soğan, acı, beyin her şey var.
Evet.
Bazen müşteriler beyin istemiyor, soğan istemiyor ona göre.
Beyin bence en güzel tarafı ya, en yumuşak tarafı.
Beyin yetiştiremiyor zaten abi.
<laughs> Bir tane kuzuda bildiğim kadarıyla yarım kelle kadar koyuyorsun sen.
Yarım kelle, aynen abi.
Hı hı.
Şimdi bir de süt kuzu zamanı Ayhan abi.
Süper. Doğru zamanda gelmişiz o zaman.
Tam zamanında abi.
Şimdi bu dönemde o zaman kokoreç de daha iyi olur.
Kokoreç de çok güzel.
Hı hı.
Şöyle. Evet, kimyonlar, baharatlar eklendi üzerine. Beyin eklendi. Bir de burada buraya özgü bir acı var.
Uzattık abi. Bir de
Acı üzerine eklenecek. Domatesimiz geliyor.
domatesimiz özel abi. Kabuğu soyulmuş.
Bak domates de kabukları doğramış. Pembe domates.
Değil mi? Özenle, incecik doğradı bak.
Daha ya neler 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 ya. Bizim şimdi Mehmet abi var. Yemekte bitmez.
Rami Ustam iki tane tekmilimiz var.
Mehmet abi artık yeter diyor ya.
Tamam abi.
Artık yeter diyor ya. Belki biraz pis olabilir, problem değil. Lütfen ver onu diyor. Hayır. Tertemiz olacak.
Bu da
Her şey tertemiz olacak.
bir de sen abi şili biberi doğrayalım.
Burada dur.
Tam zamanı bak bu da.
Evet.
Bu da çok güzel. Sen acıyı seviyorsun abi.
Bayılırım. Şansıma Beste de çok seviyor acıyı. Biz karşılıklı
Oo.
<laughs> Acı yiyoruz.
acı acı yiyoruz.
Acılı.
<laughs> Acı acı bakıyoruz birbirimize.
Aynen öyle. Burada bir de şimdi sen toksun değil mi? Bir şey yememem diyor değil mi? Bunu yiyince fikrin değişecek. Birazdan.
Hadi bakalım.
Bu şambali burada bayağı iyi.
Şambali de çok güzel abi.
Evet, onu gösterdim zaten.
Kaymaklı.
Yani normalde belki söğüş yemeyeceksin burada ama şambali yapacaksın. Abi eline sağlık. Çok teşekkürler.
Abim afiyet olsun.
Fiyat ne oldu bu arada?
Abi 200 lira.
200 lira oldu. Eline sağlık.
Aynen.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap var ya. İşte orası burası. Adam seviyor abi ya. Tek tek temiz temiz yapıyor her şeyini. Bu kelle söğüş işinde o kelleyi temizlemek de büyük maharet bence. Yani o tadı ona göre farklılaşabiliyor. İyi ürün seçiyor. Mesela çubuktan turşu getirdim diyor. Yarım kelle koyuyor ve bakın doluluğa. Ben biraz acı da koydurdum.
Yani mi?
Yanmıyorum. Çünkü ben seviyorum acıyı. Ben senin için yanıyorum. Sufle vereyim. Gerçekten aşık olduğum bazı şeyler var. Bunun birisi kelle söğüş, ikincisi sarma, üçüncüsü beste.
Neden üçüncü sıradayım Ayhan?
Yani ama bunda bu çok güzel ve beste.
Beni bire al, 2 ile 3'e onları al.
Ama bunlar da çok güzel.
Çok seviyorsun be. Hakikaten aşkla yiyorsun. Canım çekti. Hakikaten tadacağım ben de.
Yumuşacık ve çok lezzetli. Bunu bitirelim bakalım daha İzmir'de neler göreceğiz. Sonra çam dibine geldik. Kokoreç yemeden İzmir'den ayrılmaz. Kokoreççi Asım Usta'ya geldik. Bayılıyorum kokoreçlerine.
Şöyle fiyatları da göstereyim ben size. Yarım 190, çeyrek ekmek 110, 3 parça ekmek 135, duble yarım ekmek 390. Porsiyonlar, atomlar, fiyatları bu şekilde görebilirsiniz. Sokak lezzetleri denince İzmir çok bu konuda zengin. Bir sürü ürün var açıkçası. Az önce ne yedik? Söğüş yedik değil mi? Kelle söğüş. Acayip lezzetli. Kokoreç konusunda da bayağı iyi. İzmir'de çeşitli bölgelerinde, çeşitli kokoreçlerde çok iyi kokoreçler yersiniz. Benim favorim Asım. Diğerleri de kötüdür demek değil bu tabii. Şuradan başlayalım yemeğe. Burada hem yağlılık ön plana çıkıyor. Orta yağlılıkta ondan sonra bağırsağın o tadını alıyorsun. Ardına kimyonun, diğer baharatların tadı geliyor. Bütünleşik olağanüstü bir lezzet. Şöyle getirdikleri turşulara bakın. Bugün bayağı acı yedim ama yine de bu jalapeno'dan alacağım. Kokoreç hiç yemediyseniz, çekiniyorsanız yemeye, ilk olarak buraya gelin yiyin. Eminim çok seveceksiniz. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıracağız. Aslında İzmir daha birçok mekana daha gidebilecek bir yer. Ama video burada bitmeli bence. Bir ikinci turda da bir daha yapmalıyız diye düşünüyorum. Şimdi altına yorumları rica edeceğim. Daha nerelere gidebiliriz İzmir'de? Eksik neler kalmış? İzmir'in olmazsa olmazları nedir? Mesela daha önceki videolarımdan hatırlıyorsunuz. Fasulye tanesi diye bir yer var. Oraya bir sonraki videoda kesin gideceğiz. Dönerciler var mesela. Dönerci Kenan var, Vedat var. Gerçi Kenan'da sıra varsa biraz zor beklerim ama sıra yoksa kesin yerim. O tip dönerciler var. Çok güzel, çok lezzetli. Cihanet pişiricisi var. Ona da gidilmeli. Ya birçok mekan daha var alt alta sıralayabileceğim. Onların hepsini ikinci videoda yapacağız. Ama sizin de önerileriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni şehirleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.